Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara
Silahtan çıkan kurşun binanın camından içeri girdi. Kafeterya bölümünde bulunan koltuğa saplandı.
biliyorum ki mahkemelerin, polislerin bunu yakalayamayacak. Bunların faillerini yakalayamayacak. 14 Mayıs'ta oylarınızı Millet İttifakı'ndan yana kullanacaksınız. Bu kadına İYİ Parti'ye oy vereceksiniz ve Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. Partimizi de birinci parti yapacaksınız. Azıcık susun, azıcık susun, azıcık susun. Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız, söz mü?